Ben gezemiyorum. Sadece
Nasılsın?
Hey.
İyi misin?
İyi.
Ne o dayağına çat çat buralara vuruyorsun, hep duvarları mahvetmişsin.
Hani abi?
Hiç rahat durduğun yok yattığın yerden ağrı.
E, sineklerle kim oynuyor?
He, sineklerle mi oynuyordun?
Ha. Ya ya.
İyi ben sana toplayayım getireyim bir kutu sinek.
Hey.
Oy.
Seninle kolu niye ipe taktın
Sağlık durumun nasıl?
İdare ediyor.
kolu?
Sen kolu niye oraya takıyorsun da kolumu kırıyorum diyeyim bağırıyor.
Nerede?
Aha şu ipe takıyorsun kolumu kırıyorum, kolumu kırıyorum. O ne öyle?
Ne bileyim, bilmiyorum ki.
Çocuk musun sen ya?
Ana ne bileyim çocuğu.
Allah Allah. Biz yaylaya gidiyor.
Ne arıyoruz yaylada?
Sen yaşlısın, burada fındıkları bekle bak. Fındık çalma malma yok.
Ben de gidiyorum.
Yok yok sen yat. Senin yerin iyi. Sen hastasın. Sana ne istersen getiririz biz.
Yaylaya kiminle gidiyor?
Ne istiyorsun sen?
Gayet hiç gitmemiş onu gör.
He?
Yengem hiç gitmemiş. Fidayet büyük gelini vaktinde gezdirmemişsin, onu gezdireceğim. Kızları vaktinde gezdirmemişsin. Halıları dokutup dokutup yemişsin hep ne varsa. Kıyıya köşeye basmışsın.
İyi etmişim.
İyi etmişsin. Bak şimdi de olmuyor işte. Ver maaş kartı. Hadi biz gidiyor.
Yaylıyı görek diyorlar.
Yaylıyı görek diye.
Ben de gidiyorum ya yaylaya.
Yok ya sen gitme, yat aşağı.
Ya nereye gidiyorsun?
Sen gezemiyorsun, gezemiyorsun. Sen ayağıma mı yürüyorsun?
Neyle gideyim? Neyle gidiyorsunuz? Neyle ben de, beni götürün ya.
Biz biz pat patına gidiyoruz sığılmaya.
Anaya pat pat.
Muharrem'ine.
Hayda.
Ayda ya.
Hep yalan.
Yok sen otur sen evde, biz sana ne istersen getiririz.
Şey alıp lastik
Neye getireceğim bana? Ne isteyeyim?
Ve ne istiyorsun, ne yiyeceksin?
Hiçbir şey istemiyorum.
He niye?
Ne var da ne istiyor?
Niye yaylada her şey var?
ekmek arası yiyor mu?
Ekmek arası yiyor mu?
Lahmacun.
<laughs>
Lahmacun? Pirzola?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Ne istiyorsun ya?
Hiç onlar yenmiyor ki.
Niye yemiyormuş? Yeniye. Bir bardak ayran suyuyla onu yersin. Tamam.
<laughs>
Hastalarının içinde fasulye topluyor.
He.
Özay nereye gitti?
Özay ne diyorsun? O iplikçiye gitti.
Nereye?
Onun işi var şeye gidiyor.
İplikçinin oraya.
İşte Dursun'un mu?
He he.
İşte
He he.
Dursun'un orada işliyormuş.
Dursun çok hastaymış, ölüyormuş.
Ne diyor ki bir şey?
He he.
Dursun da da şey ameliyat olmuş elle.
Kim?
Kalmaz.
Kamboç oldu senin gibi.
İstanbul doldu ta.
He. Gidiyor hadi bir, bir şey diyor mu?
Medine de götürmüş.
Hakkı halal et bize, kartı yiyecek bu.
Mer Medine.
Gülme gülme, gülmeyle olmuyor bu işler.
<laughs> Allah. Ne o be?
Sofranı alıyor.
Ne yedi de sofraya bak.
Ne yedi de sofra diyoruz bağı?
Kahvaltı yaptın de
Kahvaltını yaptın ya ya sen niye unuttun?
Allah, he?
Kahvaltı yaptın ya. Fasulye ellesi var, yiyor mu?
Ne bileyim.
Neyi ne biliyorsun ya?
Patates yemeği.
Patates yemeği de var yahnili yine, tavuklu yine. Eh, eh etme işte hadi.
Var var diye yok. Ortada yokmuş.
Niye yoğmuş? Sen de yiyorsun yiyorsun, kor kediyi bin kere diyorsun ya.
<laughs> Allah Allah.
Allah Allah. Akşam gittim daha bir tas yahni. Kartın şifresi ne?
On iki.
on iki. Şifreyi ver yoksa.
Kartı şifrine vermiyorlar herhalde, postaneye verip demiş.
Ceketin cebinde şifrem ya.